Tabii her şeyden önce mutluyum. Yani büyük bir camiaya geldik. Kayserispor eskiden beri benim sempati duyduğum bir kulüptü. Özellikle stadıyla, tesisleriyle önemli aşamalar kaydetmiş. Önemli bir camia. Umuyorum ki burada hep beraber güzel başarılarımız olur. Hedefimiz her maçta en iyisini ortaya koyup, en iyi futbolu, en iyi mücadeleyi ortaya koyup toplayabildiğimiz kadar fazla puan toplamak ve sezonu da iyi bir yerde bitirmek. Çünkü bu sene eğer iyi bir yerlerde bitirebilirsek önümüzdeki yıl içinde planlamamızı ona göre daha rahat bir şekilde yaparız. Fuat Hoca var, Fuat Buruk, İsa Turan, Serkan Salman, Metin Mert, doktorumuz var Hakan Ayaz, Bilal Kısa antrenörlüğe yeni geçiş yaptı. O da bizle beraber bize yardımcı olacak, o pozisyonda olacak. Ekibimiz bu şekilde.
Milli maç arasında sanırım bir ilaç olacak hocam hem sizin için de.
Tabii, tabii. Yani çalışma şansımız olacak takımla birlikte. Zaten bilgimiz ve bazı görüşlerimiz var ama objektif olarak arkadaşları bir burada antrenmanlarda görüp ondan sonra değerlendirmelerimizi daha net bir şekilde yapacağız.